Gidelim ama dikkat edin o topuklarla kullanlar. Güzelliğinden ödün veremem Yiğit Bey. Hadi. Burada ne mi? Aman dikkat edin. Yiğit Bey ben inerim. Siz kendinize bakın. Ben inerim. Ben de gözüm <laughs> kapalı bir inerim. Allah Allah <laughs> İnsanım ben seni de bu topuklarla koşulmaz dedim. Vakitten kaybediyorsunuz. <laughs> ver hadi ver. <laughs> ki daha fazla kazanmak istiyorsunuz. Eğer bana bir öneride bulunursanız şunu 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 takas etmek istiyorum diye ve devam etmek istiyorum derseniz hı hı. ben size yöneltirim ve ortada risk etmiş olduğunuz bir şans olur. Ne geçiyor sizin aklınıza? Takas konusunda mı? Ya yani önerebileceğiniz bir şey var mı? Ben zihnimi zorlayayım mı? Sonra ben artık eşime takas etmek istiyorum. <laughs> Eğer soruya doğru cevap vermezseniz bilinçli olarak alırız yani Sinan Bey. Bilinçli olarak birbirinize söylemek istediğiniz bir şeyler var mı? Bana yanlış gibi geliyor. Ben ilk önce onu bir söyleyeyim. Niyetiniz bu. Niyetim bu, evet.